Gitar ne kadar abi? Şamdanlar ne kadar abi? Ne kadar onun fiyatı? Kaynak makinesi ne kadar abi? Şamdanların fiyatı ne kadar abi? Şu tesbih kuka mı abi?
Evet.
Şu radyonun fiyatı nedir abi? Bunun fiyatı nedir? Aha, Atari. Atari çalışıyor mu acaba ya? Bu fotoğraf makineleri ne kadar? Şunun fiyatı nedir acaba? Bunun fiyatı ne kadar? Şunun fiyatı nedir acaba hocam? Evet arkadaşlar, İzmir Bit Pazarı'ndan hepinize selamlar. Arkadaşlar kanalı takip edip abone olup like atmayı unutmayalım. Hepinize iyi seyirler. Oo, yine rüzgar var. Telefonlar var.
Bunlar ikinci adet değil mi?
Selamünaleyküm abi. Bunlar sıfır mı ikinci el mi abi?
İkinci el ama sıfır kadar temiz.
Sıfır kadar temiz. Eyvallah, kolay gelsin. Evet arkadaşlar, soğuk bir İzmir'den hepinize selamlar. Bugün de Özkanlar Bit Pazarı'ndayız. Geçen videomuza yorum yapan bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, sizin o yorumlarınız beni motive ediyor. Hepiniz çok sağ olun. Başlayalım bakalım. Burası takım taklavat reyonu. Aha, gitar var. Selamünaleyküm. Gitar ne kadar abi?
sekiz yüz elli.
sekiz yüz elli.
Kılıfıyla birlikte her şeyle.
Kılıfıyla birlikte. Blazer marka. Güzelmiş. Aa, rende var, ocaklar var, çekişler var. Güzel. Evet, perdeler var arkadaşlar. Elbiseler burada. Ayakkabılar var. Ya hep aynı şeylerin fiyatını sormak istemiyorum. Şöyle değişik değişik gördüğüm şeylerin fiyatını soracağım arkadaşlar. Pazar büyük. Selamun aleyküm. Şamdanlar ne kadar abi? iki yüz lira. Eyvallah, hayırlı pazarlar.
Bak fanlar var burada.
Evet, bilgisayar fanları falan ihtiyacı olan arkadaşlar varsa düdüklü tenceremiz, tava, matkap uçları.
Burası çakı çakmak, ayna tarak, ustura bıçak var burada arkadaşlar.
Saat bin iki yüz lira. Japon saati, porseleni sağlam.
Ne kadar onun fiyatı? bin iki yüz. Kolay gelsin. Bakraçlar var. Hayırlı işler, kolay gelsin. Kaynak makinesi ne kadar abi? dört bin. Kolay gelsin.
Paketini alacağım giderken, tamam mı? Güzelini alacağım.
Evet, burada oyuncaklar var. Burası ayakkabıcı. Şurada güzel iki tane şamdan var. Kolay gelsin. Şamdanların fiyatı ne kadar abi?
yüz elli lira tanesi.
Şu ne kadar? Şekerlik mi oluyor? Biraz büyük ama. Şu.
Bu altı yüz lira.
altı yüz lira. Kolay gelsin. Fotoğraf makineleri. Eski paralar. Şu tesbih kuka mı abi?
Evet.
Ne kadar onun fiyatı? üç bin lira. Kolay gelsin. Evet, benim de gördüğüm en büyük kuka. <laughs> Çok güzel. Evet arkadaşlar, burada yine ayakkabılar, kemerler, giyim eşyaları. Yavaş yavaş gidiyoruz bakalım. Şurada güzel bir radyo var. Hoşuma gitti. Onun bir fiyatını öğrenelim. Hayırlı işler, kolay gelsin. Şu radyonun fiyatı nedir abi? Şu şu. Gitti gelmedi. Tamam. Teşekkürler. Hürmüz değil mi bu? Bunun fiyatı nedir? bin iki yüz elli. Yanındaki de yedi yüz elli. Kolay gelsin. Ha, eski saatlerde. Şunun girmediği ev var mıdır ya? <laughs> Ezanlı saat var ya.
Aha, Atari. Atari çalışıyor mu acaba ya?
Sıfır o.
Sıfır mı? Fiyatı nedir abi bunun?
O öyle yüz lira olur.
Böyle yüz lira olur. Abi pek sıfıra benzemiyor bu ya.
Ya torba, torba işte kullanılmış değil o.
Allah Allah. Zafer'i alayım mı?
Bir de kaseti yok ki Zafer'de.
Evet, bir de kaset lazım. Kolları da var. Kolay gelsin. Evet arkadaşlar, şöyle resimler var. Sahipleri burada mı acaba bilmiyoruz tabii. Kolay gelsin. Siz mi bakıyorsunuz abi buraya? Şunun fiyatı nedir gazetenin? bin lira. Evet. Eyvallah abi. Şu nedir abi ya?
Kahve çekme değirmeni. Ben de onu bekliyorum.
Kahve değirmeni.
Ee, ben de onu bekliyorum, sahibi yok.
Sahibi yok ha. Fiyatı nedir biliyoruz mu abi?
Bilmiyorum.
Ee, tamam. Ben şöyle bir bakayım. Kameramız var güzel. on altı X. Aa, benim tesbih. Ulan benim tesbihi kim sattı buraya? Benimki kayıp harbiden. Bu mu acaba yoksa?
Ne alaka?
Bak burada güzel bir saat varmış. Indiana Jones. Aa, burada kocaman bir ork var ya. Ne kadar fiyat abi? yedi yüz elli. O fotoğraf makineleri ne kadar? bin lira fotoğraf makineleri. Singer'in dikiş makinesi ne kadar abi? Dikiş makinesi beş yüz. İyiymiş onun fiyatı ya. Teşekkürler abi, kolay gelsin. Kolay gelsin. Boks eldivenleri ne kadar?
iki yüz.
iki yüz lira.
Burada güzel porselenler var. Kolay gelsin. Şunun fiyatı nedir acaba?
Fiyatı yüz elli olur.
yüz elli lira.
Sandıkla beraber ikisini iki yüz lira yaptım.
Sandığıyla beraber. Teşekkürler, kolay gelsin. Bunun fiyatı nedir? Evet. Sadece vazo iki yüz lira. Alttakiler?
Bunlar ahşap, alttakiler ahşap. O bakır vazo, öbürleri ahşap.
Onun, onların fiyatı nedir?
Biri yüz lira, biri yüz elli.
yüz lira, yüz elli lira. Teşekkürler, kolay gelsin. Burası bakırcı mı?
Evet.
Çok güzel.
Aa, benim sırayla.
Ha, biraz farklı ama.
Aynı işte.
Havanlar var. Aha, küçücük cezveler. Vallahi parmak kadar. Sarı pirinç dolu burası. Kolay gelsin. Kaset çalar ne kadar? bin beş yüz lira.
Kılıç da var.
Oo, kılıç mı bu? Çalışıyor mu? Sağlam mı?
Yani sağlama benziyor.
Harbiden iyiymiş ya. Bunun fiyatı ne kadar? beş bin beş yüz. Güzelmiş.
Evet.
Kolay gelsin dostum, hayırlı işler.
Bak kamera da var ha bir tane.
Hı hı.
Çalışıyor mu bilmiyorum tabii.
Bu hafta güzel şeyler var. Oo, Singere bak.
Singer dikiş makinesi.
Çok sağlammış ha. Çok güzel duruyor.
Çalışır vaziyette.
Evet.
Şunları aldım. Ondan sonra şu
Kolay gelsin.
şu bölümü aldım sadece.
Dikiş seti ne kadar abi?
dört yüz.
dört yüz. Sağ ol, kolay gelsin. Aa, güzel montlar var ha. Montlar güzelmiş. Kolay gelsin. Montların fiyatları nasıl abi?
Hangisi?
Şu mu? bin üç yüz lira. Sıfır mı bunlar?
Çok güzel şeyler var. Kolay gelsin, hayırlı işler. Neresi? Kolay gelsin.
Sağ olun.
Şunun fiyatı nedir acaba hocam?
Hangisi? iki bin beş yüz.
iki bin beş yüz lira. Kolay gelsin, sağ olasın. Kolay gelsin. Siz mi bakıyorsunuz hocam buraya? Galiba yok. Eyvallah. Bu hafta güzel şamdanlıklar var ha. Aa, telefonum. O şey ya. Kolay gelsin. Siz mi bakıyorsunuz abi? Telefon ne kadar?
Hangi telefon?
Çevirmeli.
Abi onun şeyleri yok ya. A Avizenin altında. Ha, avize şeyleri yok.
iki yüz lira. Eyvallah, kolay gelsin. Aa, plak çalar var bir tane. Bak o arkada kalmış, hiç görünmüyor. Şu ürün ne kadardı abi bu? Bu ürün üç yüz lira. Sana gelişi ne kadar bunun? Sana gelişi ne kadar?
iki yüz on sekiz lira.
iki yüz on sekiz lira.
Ben de pazarlık yapmadan kimse alışveriş yapar mı?
Yani.
Muhakkak biraz da kırdıracak ben, benden.
Aynen.
O da biliyor.
Sen de haklısın abi. Radyolar falan çok güzelmiş.
Aletlerin bataryası oluyor mu? Kendileri
İlave değiştirebiliyor musun? Yok. Biz değiştiriyoruz ama bizim servis değiştiriyor.
Wireless call. Ne kadar abi bunun fiyatı?
dört yüz lira.
dört yüz lira.
Normal piyasada altı yüz elli lira.
Ha, onu sormuyorlar ama.
Abi onu sormazlar.
<laughs> Hayırlı pazarlar abi, kolay gelsin. Bak güzel kamalar var. Anam bastona bak. Baston çok güzelmiş. Benim bir baston merakım var nedense. Aha. Ulan bu iyiymiş ya.
Bu ne ya? Oyun karakteridir bu.
Yok, oyun karakteri değil işte, bunu şey yapmışlar.
Ne?
Böyle duvara asıyorsun bunu. De acayip şeyler var ya.
Ha.
Vallahi burada çok güzel şeyler varmış.
Aa, Zafer'in arkadaşı.
Evet, tam zaferlik bunlar ha.
Aç. İsa, Çarmıha.
Evet, değişik. Bak.
Bak, oyun karakterleri.
Evet, şu arkadaki oyun karakteri God of War.
E, bu hepsi oyun karakteri.
Onlar tanrı zaten baba, şunların çoğu ya.
Öyle midir?
Tabii. Şu da bu da.
Oturan boğa.
Allah Allah bak.
Zeytina. Değil.
Zentih diye bir şey, bir, bir acayip bir marka ama çok güzel şeyler varmış ya. Evet, bu hafta pazar çok güzel ya.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Memleketimizi, milletimizi, devletimizi, bayrağımızı
Gümüş kakma diyorlar.
Evet, burada çorapçılar var arkadaşlar. İç çamaşırı, çorap. Hayırlı işler, kolay gelsin. Kolay gelsin. Çaydanlık ne kadar abi? dört bin beş yüz. El işçiliği mi bu?
Evet, el işçiliği var.
Çok güzelmiş ya. Hayırlı pazarlar. Aa, şurada şark köşesi minderleri var. Burada takım taklavat var. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Buraya kim bakıyor abi?
Ha, eski bunlar.
Babacım buranın adı bit pazarı zaten. <laughs> Kolay gelsin. Şunların fiyatlarını soracaktım ya.
Vallahi üstad, bunlar kemer altında bin liradan satılıyor. Bunlar e, o yapılanlar sat, yeni ürün. Bunlar yetmiş yıllık.
yetmiş yıllık.
Evet.
He. Nedir bunların fiyatı?
Şöyle söyleyeyim. dört yüz liradan tane sayarım.
dört yüz liradan tanesi sayarsın. Teşekkürler, kolay gelsin. Hayırlı işler, kolay gelsin. Şu takunyalar ne kadar?
Bunlar üç yüz olur abi.
üç yüz olur. Kolay gelsin.
Şu ne alet, yürüme aleti mi?
O işte spor aleti. Onun üstüne böyle basıyorsun.
Basıyorsun.
Kolay gelsin. Kask ne kadar abi? altı yüz. Teşekkürler.
Aa pürmüz. Güzel.
Ne kadar?
yüz lira. Kolay gelsin. Şunun fiyatı nedir acaba?
Bunun mu abi?
Hı hı.
dokuz yüz diyorlar herhalde. Evet abi dokuz yüz değil mi bu? Evet.
Takım halinde ne kadar bu?
Takım halinde.
Takım halinde, takım halinde dokuz yüz.
Takım halinde.
Ha, takım halinde dokuz yüz lira.
Bunlar takımda dahil değil demiş ama.
Eyvallah. Şunlar ne kadar abi?
Bu, bunlar tanesi dört yüz lira.
Vazolar. Tanesi dört yüz lira. Yanındakini sorsak
Yanındaki bu, Mustafa, Mustafa kaç paraydı bu?
yedi yüz elli lira da o.
yedi yüz elli yedi yüz elli.
Eyvallah. Teşekkür ederim abi. Kolay gelsin.
Rica ederim. Hayırdır? Şey mi yapıyorsun? Çekim yapıyorsun.
YouTube.
Ha, YouTube.
Eyvallah, sağ olasın abi.
Instagram.
Burası takım taklavat reyonu. Ya.
Fincanlara bak.
Evet arkadaşlar.
Yarış ne kadarmış bu fincanlar ya?
Geçen hafta sormuştum ama.
Soralım bakayım. Kim bakıyor buraya?
Kolay gelsin. Sen mi bakıyordun abi? Ne kadardı fincanlar?
Ne kadar? sekiz yüz lira, sekiz yüz elli lira.
sekiz yüz sekiz yüz elli lira. Şu saat ne kadar?
Pardon, geçebilir miyiz? altı yüz elli lira Faalde servis op.
Eyvallah.
Bunun Faal servis op.
altı yüz elli lira. Teşekkürler abi.
Saat o. Hani gösterdiği saatler var ya.
Bu ta- He he.
Onların sesi.
He.
Bu takım olarak mı? sekiz yüz Hayır, ne?
Yok, tanesi. Hı, fincanları.
Bir tane sesi.
Ha, altı tanesini söyledin. Tamam, öyle söyle. <laughs> Hayırlı pazarlar. Hayırlı pazarlar.
Eyvallah, bak bak. Az bak eliyle de bak.
<laughs>
Elime koyuyorum, burnuyla bak bak.
Evet, sev diyor. Burada da heykeller var. Pirinçler, bakırlar, keratalar, anahtarlar. Bunlar kale anahtarları mı abi ya?
Sadaka kutusu anahtarı. Eskiden sadaka kutuları daha sandık gibi.
He, sandıklar.
Bol bol atıyoruz.
He. <laughs> Şu çan değil mi şu?
Tamam.
Nedir onun fiyatı abi?
üç bin lira.
Bayağı da eski bir şey o ya. Ay maşallah.
Acarlardan duyuluyor ses.
<laughs> Hayırlı pazarlar, kolay gelsin.
İyi hadi sen bir dolaş. Dolaş bakalım, belki bir şeyler gene bulursun.
Kolay gelsin.
Tamam.
Ne kadar abi dikiş makinesi?
Bir buçuk.
Diğeri? O da mı aynı?
Bir yedi yüz elli. O ceylanlı.
Bir buçuk, bir yedi yüz elli. Ha, o motorlu.
O motorlu.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Sağ olun.